Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun mücadelelerden sonra, büyük emeklerden sonra bir yaşınıza daha giriyorsunuz Allah'ın izniyle. Nice güzel anlarınız olsun kıymetli yoldaşlarım. Ee, kutlu doğum haftası terazilerin. Evet, hava elementi liderleri. Yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımız kendimizi geliştirdiğimiz bir kanaldır. Biz dönüşürsek her şey dönüşür bakış açısıyla. Kendimizi bulmak için çıktığımız bu yolda yapmış olduğum rehberlik kanalıdır. Dinlerken ona göre baz alırsanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Kendine hazır mısın diye soruyorum kıymetli teraziye. Eğer hazırsan başlayalım arkadaşlar. Bakalım teraziler ne durumdalar? Evet, para beşlisi, kupa üçlüsü, yıldız kartı ve mücadele. Evet, teraziler arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir süreç geçirdiler ve hala geçiriyorlar. Ee, teraziler dönüşümünüz geldi arkadaşlar. Ekstra size şu bilgiyi vermek istiyorum. Ee, yoldaşlarım, doğum her zaman sancılı olmaz derler. Çok kolaylıkla gerçekleşen şeyler var. Hayatı zorlaştırmayı artık kendinize bırakın dediler terazilere. Bakın içeride kurban bilincinizin var olduğunu gösteriyor hala. Ee, nedense hep doğum günlerinizde bunu hatırladığınız da söylenir. Çok enteresan bir şekilde. Şöyle. Yani e, maddiyatta sıkıntı çekiyor olabilirsiniz terazi burçları. Sevgide sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Birçok şeyde sıkıntı çekiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Doğum günleriniz de yaklaştığı için ekstra da daha da duygusallaşmış olabilirsiniz. Lakin her şeye rağmen kendi içinde kendini tamamlamış, kendiyle ee, barışmış, kendine kucak açmış terazi arkadaşlarım da var. Yani hepsini hiçe sayamazsın. Güzel kutlamalar, güzel eğlenceler yapan arkadaşlarımız var. Gerçekten üst bilincine geçmiş, kendini tanıma yolculuğuna revan olmuş arkadaşlarımız da var. Kendini geliştirirse, kendini dönüştürürse aslında her şeyin kendisinde olduğuna dair kendini bilirse eğer birçok şeyin de ona açılacağını fark eden terazi burcu arkadaşlarım da var.
Şifayı reddeden arkadaşlarım da var. Çünkü yıldız ters gelmişti. Başta ben onu düz çevirdim arkadaşlar. Yıldız kartı, siz bir yıldızsınız arkadaşlar. Şimdi şöyle, bunun manası nedir biliyor musunuz yoldaşlarım? Şimdi yıldız kartında, şöyle gözüksün. Heh. Yıldız kartında e, muazzam bir şifa yatar. Yıldızınız Venüs. Terazinin burcu, terazi burcunun gezegeni Venüs'tür yoldaşlarım. Ee, Zühre yıldızı derler. Bir araştırın isterseniz. Şimdi nefis terbiyelerimizde kendimizle yüzleşeceğimiz vakitin geldiğinden bahseder arkadaşlar. Birçok arkadaşım şifayı reddediyor olabilir. Mesela güzel şeyler yaparken içinize çok fazla vesvese doğuyor olabilir. Dua ederken, meditasyon yaparken çok fazla vesveseyle karşılaşabilirsiniz. Bununla alakalı yardım eli kabul edin. Allah'ım yardımına, yardımına ihtiyacım var diyebilirsiniz. İnancınız konusunda e, yaverlere ihtiyacım var. Ya da bilgileri, e, kendime yardımcı olacak bilgileri e, fark etmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz. Çünkü e, yoksulluk bilincinden, yokluk bilincinden arkadaşım e, yüksek frekansa geçmeniz lazım. Keza zaten bunu da fark ettiğiniz için çoğunuz mücadeleniz de bu şekilde oluyor. Mücadele ediyorsunuz arkadaşlar kendi içinizdeki nefsinizle, kendi içinizdeki karanlığınızla diyeyim ya da karanlık yönümüzde, aydınlık yönümüzde bizim içimizde biliyorsunuz. Ya da dışarıdan gelen enerjiler, bakın gözükmez buradaki sopalarda. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Heh. Sopalar sopa olarak gözükür sadece, belli değildir arkadaşlar. Enerjinin nereden geldiğini fark etmeyip sadece hissi olarak bunlarla e, mücadele ettiğiniz ve savaştığınız gözüküyor teraziler ki artık benim enerjimi düşüremezsin kararı alınmış. Yani enerji frekansınız aşağıya düştüğü an hemen onu sevgi enerjisiyle yukarıya çekmeye başlamayı öğrenmişsiniz arkadaşlar. Çok güzel geliyor. Hala da bununla alakalı mücadeleye devam ettiğinizi söylüyor. Yani öğrenmişsinizden kastım şudur. E, farkına varmışsınız artık. Tamam mı yoldaşlarım? Çok güzel geldi teraziler. Evet arkadaşlar, bu süreç, şu mücadele süreci gerçekten e, zorluğu geçer. Çünkü e, empatlık e, kısmı var ise bütün herkesi hissedebilme işte yeteneği var genelde oluyor sizler de. E, birilerinin sizi yönlendirmesine müsaade etmemenizi tavsiye ediyorum ben. E, çünkü neden?
Kendi karakteriniz ve kendi duruşunuz çok önemli. Birilerinin duyguları ve düşünceleri sizi yönlendiriyor olmamalı mesela. Hepimizin yolculuğu bu şekilde ilerlerse daha sağlıklı olur. Neden? Öbür türlüsü e, sürü psikolojisine giriyor arkadaşlar. Şöyle bir düşünürseniz eğer. Kendiniz olmaya geldiniz değil mi teraziler? Yani bunun için gerçekten emek verdiniz. Kendiniz olabilmek için bu mücadeleyi siz biliyorsunuz. Neler neler atlattığınızı yoldaşlarım, atlattığınızı. O yüzden zaten burada farkına varmış bir terazi var. Lakin tekrar eğer şu kurban bilincine düşecek olursan umutsuzluk frekansı, karanlık enerji frekansına, tamam mı? Ee, sana dediler ki bunu zaten fark ettin, hemen yıldızını yükselt. Mücadele kısmı geldi. Güzel mücadele ediyorsun. Hemen orada çok kalmamaya özen gösteriyorsun. Bu çok güzel bir şey. Artık öğrenmişsin bazı şeyleri dedi. Peki burada senin mücadele mi etmen gerekiyor? Nasıl davranman gerekiyor? Ben en çok orayı merak ediyorum sevgili terazi burcu arkadaşlarım için. Konu her neydiyse bir bakacağım. Ne yapman gerekiyor peki sevgili terazi? Canım arkadaşlarım, iyi ki doğdunuz yoldaşlarım. Bugün benim doğum günüm. Ben de bir terazi olarak terazi burçlarına doğum günümde video çekmek istedim. Umarım ee, güzel enerjilerle sizlere de şifa olur arkadaşlar. Hep birlikte e, huzurlu, mutlu, afiyetli bir şekilde inşallah e, devam edebiliriz yollarımıza. Birlik, beraberlik ve bütünlük enerjisiyle kendimiz olma yolunda. Evet, kartlar kendine attı karıştırırken. Evet, para dörtlüsü kartı. Şöyle koydum. Ay kartı. Bu neymiş? Adalet kartı. Anca teraziye gelir zaten sizin kartınız. Yani bizim kartımız çıktı arkadaşlar. Ve tamamlanma kartıyla birlikte geldi. Öncesine de şöyle bir kart açtım yine. Mücadelesi, adaletle mücadelesiyle alakalı. Edecekse mücadeleyi hakla etsin dediler. Yani açıkça. Şimdi sevgili teraziler, yapmamız gereken şeyler olarak şu geliyor arkadaşlar. Öncelikle dedi, kendini korumayı öğrenmeli. Bakın dışarıdan gelen şu enerjiler var ya, herkesten aldığınız, hissettiğiniz o enerjiler. Şimdi öncelikle yargıyı bırakman lazım. Bakın bunlar çok önemli. Yedi ölümcül günahla alakalı yargı e, ve zan davranışlarını bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Hep beraber size söylerken kendime tekrar hatırlatıyorum. Bakın kalpte bir cimrilik söz konusu ya da kalbi arkaya saklama söz konusu terazilerde. E, Duygularını belki öncelikle korusun da diyor olabilir. Ay kartı çünkü illüzyonların da kartıdır. Hislerini korusun. Hissi olarak neyin gerçek, neyin illüzyon olduğu, yani hangisinin vesvese, hangisinin hakikatten geldiğiyle alakalı bocalamaya düştüğünde dedi, e, hakka sığın. Yani e, inanç konusunda artık neredeyseniz arkadaşlar, e, ben mesela Allah'ıma sığınıyorum direkt. Allah'ım ya hak diyorum. Hani ya hak kalp çakrasıdır arkadaşlar. Burada da kalbi kapatan kişi olarak gözüktüğü için bakın kalbi kapatmıştır. Tamam mı? Kalbine kocaman bir madde almıştır. Ee, o yüzden ben genelde ya hak olarak söylüyorum ya da işte e, dualarımı ediyorum vesaire vesaire. Sizler kendilerinize göre yüksek benliğinize erişebilmeniz için hangi yoldan gitmeniz gerekiyor ise kendinize iyi gelen şeyleri kendinizin bulması gerektiğine dair bir bilgi geldi. Ama adil olması konusunda da uyardı. Çünkü dedi ki e, senin burcunun hası bu. Sen hak davasındasın zaten. E, sürekli hak mücadelesiyle alakalı bir tutum ve davranışın var. Bu yüzden de içeriye çok kapandın dedi. Yani bunlar illüzyon da olabilir. Yani şöyle arkadaşım dedi ki e, adalet konusuna o kadar düşkünsünüz ki burcunuzla da alakalı ama zaten adaletin hakikatini öğrenmeye geldiniz aslında bu burçta doğuyorsanız bence. Şimdi e, o olmuyoruz aslında. O olmayı öğrenmeye geliyoruz. Tekamül etmeye geliyoruz aslında arkadaşlar. Adalet kartı tam ortada çıktı. Dedi ki mücadelesini dedi adil bir şekilde verip kendisini tamamlasın. Çok güzel bir karttır dünya kartıyla birlikte. Bakın yeniden doğuyorsunuz. Gördünüz mü? Yani kabuklarınızdan çıkıyorsunuz. Kabuk değiştiriyorsunuz sevgili teraziler. <clears throat> Çok güzel geldi. Ama e, gerçekten çok yoğun bir şekilde ay kartıyla birlikte zaten teraziler gerçeği istiyor arkadaşlar. Aslında yalanla dolanla işi olmamasına rağmen terazilerin kendiniz kolektif açılımdır biliyorsunuz. Kendinizi biliyorsunuz. Yalan söyleyen bir kişiliğiniz varsa genelde teraziler yalan söylemeyi sevmez. Ama karakterinizde yalan söylemek gibi bir durumunuz varsa öncelikle bundan bahsediyor. E, uyarıyorlar arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Terazilerin genelde hiç yalanla işi yoktur. Normalde. Ama sen başka e, burçlara da tabisin. Atıyorum aşk evinde başka bir burç var. İşte e, İş evinde başka bir burç var, tamam mı? Yahut kendini geliştirme şeklinde, keza ben burca bağlamıyorum genellikle, kişinin kendini geliştirme karakteriyle alakalı içeride bir yalan söyleme gibi bir durumu var ise, hani böyle e, çünkü hava elementinin, hava elementiyiz. Hava elementinin negatif özelliğinde çok e, karanlık, bakın hava elementinin negatif özelliğinde çok kara, karanlık taraf vardır. Sen özellikle teraziysen terazinin şaştığı alan vardır. Yani bir pozitif tarafımız var, bir negatif tarafımız var. Şimdi terazinin negatif tarafını çalıştıran arkadaşlarımda yalan var, dolan var, öfke var, riyakarlık var, hırsızlık var, işte ben merkezcilik var, var da var. Tamam. Ya da hep bana, hep bana var. İnsan kullanmaya kadar da gider bu. Tamam mı? Sözlerim bu arada yanlış anlaşılmasın. Bizzat size hitap ettiğim sözler değil. Sadece bilgi aktarıyorum arkadaşlar. Bakın terazinin, şimdi terazi hak burcu değil mi? Adalet burcu. Adalet yoksa bakın içimizde hem negatif hem pozitif taraf var. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bu ikisini yüzleşme, herkes kendisiyle yüzleşecek. Normalde terazi burcun yalanın dolanı zaten işi yok normalde. Ama kişinin kendini yoğuruş şekli, kişinin karakteri, yaşamış olduğu, gelmiş olduğu hayat ve davranış şekilleri, yani kendine ekmiş olduğu davranış şekillerinde yalan dolan var ise, çünkü bu kartın negatif özelliğini de barındırıyorsunuz. Yani dönüştürmeniz ve iyileştirmeniz gerekiyor genel olarak. Dönüştüren, iyileştiren arkadaşlarım da zaten yalanı sevmiyorlar, yalan da söylemiyorlar arkadaşlar. Ya da hiç yalan söylememek için mesela susuyorlar da. Bu kendini geliştirmiş olan arkadaşlarım terazi tarafının güzel tarafı mesela. Ama kendini geliştirmemiş olan arkadaşlarım işgüzarlık peşindeler. <laughs> Haberiniz olsun. Yani burada çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden işgüzarlık yapan arkadaşlarım için kendi durumuna göre al. Bizzat sana anlatmıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Özellikle bence çok net anlaşıldı arkadaşlarım. E, işgüzarlık tarafın var ise sana uyarı geldi. Sistem artık adil olmanı istiyor dedi gibi gözüküyor burada. Çünkü hak her daim yerini bulur. Ee, eğer huzura kavuşmak istiyorsan yalanı dolanı bırakman gerekiyor dediler mesela. Şimdi pozitif tarafını kullanan, gerçekten hakkıyla yaşamaya özen gösteren, e, gerçekten e, adalete önem verip e, dürüst bir şekilde devam eden terazi burcu arkadaşlarım için ise de dediler ki, Ee, çok net geldi. Hiç merak etme, çok fazla karanlık enerjiler ortada kol geziyor. Çok fazla e, hissi olarak bu enerjileri hissediyorsun. E, ve kalbini korumaya çalışıyorsun. Tamam mı? Kalbini korumaya çalışıyorsun. Hatta kalbin de kapalı gibi gözüküyor. Yani nasıl söyleyeyim? Bu gruptaysan eğer kalbinizi kapatmış gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o kadar yara aldı ki. O kadar yara aldı ki. Diğer grup arkadaşlarım da iseniz eğer bu işte yalanı seven, işgüzarlığı seven bir tarafınız varsa mesela, tamam mı? Terazinin zıt yönü. E, o arkadaşlarıma da dediler ki mesela, yani e, eğer yalan söylersen sana da yalan söylenir. Eğer arkadan konuşursan senin de arkandan konuşur. Yani ne ekersen onu biçersin. Aslında kendine sağlıksız davranışlar ekiyorsun. Karma sistemi diye bir şey var. Sistem sürekli devrede. İlahi adalet. Haberin olsun dediler. Yani can sıkıntınız negatif frekans olarak buradan geliyor olabilir. Davranış şekli bu şekilde olan arkadaşlarım için. Tamam mı? Ama diğer taraf arkadaşlarım içinse daha güzel bir şekilde kendini yontmuş, eğitmiş, sürekli eğitmeye devam eden, gerçekten dürüst davranan, tamam mı? Yalanı dolayı, dolanı sevmeyen, tamam. Ee, terazi burcu arkadaşlarım içinse, yani terazinin olumlu yanını çalıştıran arkadaşlarım ise kalplerini kapatmışlar gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü benim kalbim artık korunmaya değer e, diyor olabilirsiniz. Aslında bu çok güzel bir durum. Paylaşmaya kapatmış olabilirsiniz kendinizi. Çünkü illüzyonları istemiyorum artık, yeter. Hakikate gelmek istiyorum ve ben hakka bıraktım, hakka teslim ettim. Adil bir şekilde mücadelemi gerçekleştirmeye niyet ediyor ve kendimi tamamlamak istiyorum niyetine girmeniz gerektiğinden bahsetti mesela. Zaten bu tarz bir eğilimde olduğunuzu da söylüyor. Zaten gerçekten emek vermiş olan terazi grubundaysanız eğer arkadaşlar, <coughs> çok pardon. Ee, bu arada iki gruptan olun fark etmez. Ee, ne ektiysek onu biçeceğiz. Bunu zaten biliyorsunuz ve kendinizi tamamlayacağınız bir dönem geliyor. Ee, hatalarınızdan, Allah'tan ki hatalarınızı bilen, kendinizle yüzleşebilen insanlarsınız. Bu çok güzel bir şey. Hani kolektifin hangi kısmındaysan, pozitif mi, negatif mi? Yani iki tarafından da öğreniyorsunuz arkadaşlar. Kimse kimseyi yargılayamaz mesela. Tamam mı? Sen şimdi atıyorum yalan söyleyerek deneyimleyip öğrenmeye niyet etmişsindir. Ya da niyet edilmez böyle bir şey de. Yalan söylemişsindir. Yalan yalanı doğurmuştur. Bu yalanın içinden bir türlü kurtulamamışsındır mesela. Ee, o şekilde deneyimliyorsundur o yolunu.
Ama bir başka arkadaşım mesela daha dürüst olmak için gerçekleri söylemiştir. Ne kadar kötü olur, kötü olursa, ne kadar kötü karşılık alacağını bilirse bilsin gerçekleri söyleyip bunlarla yüzleşip o şekilde devam etmeyi seçmiştir. Şimdi bu tarafı seçtiysen alacağın e, yemek başka, bu tarafı seçtiysen alacağın yemek başka. O yüzden yargılardan uzak duruyoruz arkadaşlar, tamam mı? Evet. Derin bir iş çektim. Çünkü çok yoğun bir mücadele var. Yani gerçekleri e, istiyorsunuz artık. Hakikati istiyorsunuz. Hakikate kavuşmak istiyorsunuz. Yalanla dolanla, ama benim kolektifimdeki şu an bizi dinleyen arkadaşlarımızın birçoğunda yüksek oranla, yani çok fazla kişi dinliyor ya arkadaşlar, işte kendinize göre alacaksınız. Yüksek oranla gerçekten e, diğer gruplardan <laughs> sıkılmış olan arkadaşlarım var. Yalan söyleyen, işte yalan dolan, işte e, böyle sahte ve sıkıcı davranış şekillerinden gına gelmiş ve artık kendini kapatmış arkadaşlarım var. Şöyle de söyler, eğer kendini kapattıysan da maddi anlamında da e, biraz çöküş yaşıyor olabilirsiniz. Belki elinizde tutuyorsunuzdur, hali hazırda kazandıklarınızı tutmaya çalışıyorsunuzdur. Belki biraz bir tık e, cimrilikle çalıştırıyor olabilirsiniz. Yapıyorsanız ona göre alın üstünüze dediler. Ama sistem devrede, çünkü artık dönüşüm geldi. Dönüşüme direnmeyi bırakıyorum deyin, savaşı bırakın arkadaşlar. E, mücadeleniz her daim hakikat, hakla olsun dedi. Yani adalet, adil bir şekilde olsun. Olsun dediler. Tam o sırada kapı açıldı arkadaşlar. E artık bence, benim hissimce, Allahu alem bir Allah bilir. E, ama artık kapıların açıldığı, bence o güzel kapıları açmamız gereken vakit geldi arkadaşlar. Şimdi değil de ne zaman? Kendimiz için o güzel, şu kapattığımız güzel kalbimiz var ya, her ne yaptıysak yapalım yoldaşlarım ya. Hatalar yapmış olabiliriz. Yanlış davranış şekilleri sergilemiş olabiliriz. Ne olduysak olduk. Şu an hala nefes alıyor muyuz? Alıyoruz arkadaşlar. O zaman hali hazırda bitmemiş demektir. O güzel kapıları kendimize açabilmeyi öğrenmemiz lazım. Bunlara niyet etmemiz lazım. O güzellikleri almaya niyet etmeliyiz. Çünkü gerçekten yani şu kadar yoğun bir mücadele ve hissiyat, yani çok fazla, sizin dışınızda da birçok enerji var. Siz burada kendinizi resmen korumaya çalışıyorsunuz. Anlatabildim mi? Sizi çok iyi anlıyorum ben şu an. Ama ve lakin e, bu süreçte Allah'ın izniyle tamamlandığında e, Harika bir sen doğar ortaya. Bak. Ben buna inanıyorum ve inandığım şeyi size de aktarıyorum arkadaşlar. Çok güzel geldi teraziler. Ha gayret arkadaşlarım. Lakin seçiminizi yapın. Tamam mı? Seçiminizi yapın yoldaşlarım, canım arkadaşlarım, kıymetli teraziler. Seçiminizi yapın. Özgür kalın arkadaşlar. Bak, deste altında şeytan kartı çıktı. Bütün bağımlılıklarınızdan özgür kalmanız lazım. Neyi bırakamıyorsanız onu bırakabiliyor olmanız lazım artık şeytan kartında. Yani ne demektir biliyor musunuz? Şimdi zaten astrologlar da anlatıyorlar kıymetli tasavvuf ehli kısmından mesela ben e, e, kendi eğitimimce e, tasavvufa daha meyilli olduğum için arkadaşlar kendi durumunuza göre siz alın. E, şey derler, şu an sistem devrede. Neyi bırakamıyorsan onu bırakacağın süre zarfına girdik. Yıldızların kombinasyonu bu şekilde diye aktarıyorlar. Araştırmaya devam edin mesela. Tamam mı yoldaşlarım? Son olarak kıymetli teraziler. Evet. Denge kartı geldi. Dengelensin. Erilim eril gibi, dişilim dişil gibi. Ben tam ve bir bütünüm. Ya da Ee, kendi uyguladığım yöntemi söyleyebilirim arkadaşlar. Hak yolculuğunda aşk ile Ya Rahman Ya Rahim Bismillahirrahmanirrahim. Dengeyi severim, dengeye geleceğim. Bakın ben dengeliyim. Dengeyi biliyorum. Tamam mı? Bunları da söyleyebilirsiniz. Dengede olduğunuz zaman ki bu enerjiyi biliyorsunuz sevgili teraziler. İşlerin gayet hoş bir şekilde dengede olduğunuz zaman ne zaman biliyor musunuz? Mutlu olduğunuzda, yani huzurlu olduğunuzda, yapmanız gereken işlerinizi yaptığınızda, mutlu olduğunuz şeyleri aşkla yapmaya devam ettiğinizde, gün içerisinde şükür enerjisiyle yani mutluluk, e, teşekkür enerjisinde olduğunuz zaman gayet güzel bir şekilde dengeye varıyorsunuz aslında. Ve her şeye teşekkür ediyorsunuz aslında. Tam olarak burada kalmanızdan bahsediyor. Sen tam ve bir bütünsün. Ekstra şundan da bahseder. Kendi içindeki aydınlık ve karanlık yanlar. Bak şimdi dışarıdan bir sürü enerji geliyor dediğimiz zaman aslında karşı gelen şeyi de yargılıyor oluyoruz. Artık mesela onları dışarıdan gelen enerjileri de yargılamaya bırakmamız gerekecek. Ya onlar varlar. Onlara yok diyemezsiniz arkadaşlar. Ama sanın mesela teğet e, değmeden sana teğet geçer mesela. Sana teğet geçmesini istiyorsan kendi içinde bir bütün olduğunu, tamam mı? Aslında bütün bunların senin bir parçan olduğunu fark edip kabul enerjisinde sadece izleyerek sevdiğin şeyleri yapmaya odaklanman gerektiğinden bahsetti terazilere. Tamam mı? Ve tekrar söylüyorum, bırakamadıklarını bırakma vaktinin geldiğinden bahsediyor sevgili terazi burcu arkadaşlarıma. Ve Rumi'den çektiğim kartta adalet kartı geldi. Terazi, terazi, terazi. Dedi ki Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Adaletin bulması konusunda gram şüpheniz olmasın. Ee, tekrar söylüyorum. Daha birlik enerjisiyle aktarıyorum. İnancınız her ne olursa olsun arkadaşlar. E, atom parçacıkları halindeyiz. E, sistemin yaratılışında e, itme ve çekme kavramı olduğu için e, her türlü herkes kendi yaptığı davranışlarının karşılığını öder. Bu böyle mıknatıs gibi düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Ve size şundan bahsedeceğim. Birer mıknatıs gibi olduğumuzu düşünürsek eğer, frekans değerleri neyle titreşiyorsa bize o geliyor. Tamam mı? Mesela ben karanlık enerji frekansındaysam karanlık enerjiler daha fazla basar. Ben aydınlık enerji frekansından, frekansındaysam aydınlık enerjiler daha çok gelir mesela. Ya da işte atıyorum kavuşmak istediğim şeyler vardır. Onu kavuşma kısmının enerjisinde kalırsam frekansım yükselir. Bunlara dikkat edin. Şu an aslında nötrlendiğiniz bir zaman zarfında olduğunuzdan bahsediyor sevgili teraziler. Eğer siz yapmışsanız sıkıntılı davranışı, bunlar aa, ben burada hata yaptım diye sizin gözünüzün önüne seriliyor. Eğer size yapıldıysa hatalı bir davranış şekli mesela, e, onların aslında sizi temizlediğini fark edin arkadaşlar. Kendilerine zulmediyorlar, size değil aslında. Yani bu bakış açıları değişimi çok önemlidir bakın. Tamam yoldaşlarım. Şifa olsun sevgili teraziler. Evet güzel arkadaşlarım. Açılımınız bu kadardı. Ee, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Daha sağlıklı bir şekilde yola devam etmenizi e, sağlar arkadaşlar. Ee, Instagram kanalımızda e, eğitim videolarımız var. Nefis mertebeleri, hangi zikirleri mesela olduğunu, hangi e, duygu ve durum düşünceleri sıkıntılı alanları teşkil ettiği nefis mertebeleri, çakralar, bununla alakalı eğitim videosu yaptım. E, o videoyu dinlemek isterseniz Instagram'da bulabilirsiniz. Eğer ki bireysel danışmanlık almak istiyorsanız da hemen açıklamalar videomun, videomun açıklamalar kısmına e, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.